Hay YouTube, merhaba arkadaşlar. Yani bugün normalde böyle bir video olmayacaktı ama ben size şöyle bir sahtekar, yani sahtekar demek zorundayım. Arkadaşlar bakın, şöyle bir kanal var. Gördüğünüz gibi
Bu şarkı like atanlara gel.
Arkaya koyduğu şarkı Stan YTR. Siz de gidip bu adamı linçleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın 41.000,7, bak 41.000,7 abonesi var. 264 videosu var. Benim arkadaşımın bunun yarısı videosu var ve şu an 121 122 abone. Neden prim kasmıyor? Bu adam prim kasıyor bak.
Bu şarkı like atanlara gelsin.
Seviyorum ya habibi, bana senden fayda yok. Yolla şu tabibi, yüreğimde derman yok. Benim narin narin yarim, suya düştü hayat.
Amına koyayım, mal mısınız? Niye bu adama inanıyorsunuz? Arkaya koyduğu şarkıya bak bir de ya.
Ulan düşünsenize, bu video doğru insanların karşısına çıkıyor.
Küfür etmek zorundayım abi. Adam burada gelmiş.
Bu şarkı like atanlara gelsin.
Seviyorum ya.
Arkadaşlar, annem hasta. Lütfen. Ben de diyeyim o zaman, ben de abone kasayım. Olur mu lan böyle bir şey? Yapabilseydik yapardık zaten. Arkadaşlar kesinlikle bu videoyu gören bir varsa lütfen bu duruma müdahale edebilir mi? Yani bu adamı linçleyin lütfen. Arkadaşlar bakın, hem yani abi ben desem ağlasam arkadaş herkes bana abone olur çünkü ay ben alemi biliyorum. Ben böyle yapmıyorum. Niye biz iyi insanlarız? Gidiyor prim kasıyor anasını satayım. Lütfen bunu linçleyin ya.